İkinci dalga gelecek. Ne olacak bu milletin hali bilmiyorum. İkinci dalga geldi mi? Komple, dükkanlar komple kapatacak. Hadi biz eski 17'lik senelik dükkan bu. 17 senelik dükkan. Adam yeni açmış. O adam ne yapacak? Onu düşünüyor. Hadi biz biraz şeyimiz var yani. Durma gücümüz var. Ayakta durma gücümüz var. Ya adam yeni açtı ne yapacak? Çoluk çocuğu varsa yandı. Ekmek götüremez eve. Açık konuşayım. Hani hayat kötü yani. Çok zor. Allah fakir acısın. Kokmuş etleri tavuklara alıyorlar. Domatesleri. Çünkü domatesleri topluyor millet. İçim gitti içim. Kız da yanında alışveriş yapıyor. Baba dedi şunlara baksana dedi. Kızım dedim Allah'ımıza şükür edelim dedim. Avrupa'ya onu gönderiyorum bunu gönderiyorum. Kardeşim ilk önce Türkiye'ye bak ya. He? Türkiye aç millet aç ya. Ben AK Parti kötülemek için değil. Ben oyumu verdim açık konuşayım yani. Oyumu verdim. Ama ilk önce Türkiye'ye geçindireceğim. Ben daha şey alamadım, maske alamadım ya. Çıktı daha yeni çıktı. Bir ayda beş tane çıktı o da yok. Eczaneye gittim de yok.
Bizim 3 gün kapalıydık. Biz ondan sonra açıldı. Saat 10'da açıyoruz, 5'te kapıyoruz. Oda başkanımız kaymakam da konuştu. Saat 6'ya aldılar bu hafta kapanış saatini. Haftaya saat 7'ye aldılar. İnşallah işlerimiz daha güzel başladı olmaya. Çok durgundu. Yeni 3-4 günden beri yeni başladı işler olmaya. Ama şu an bu korona muhabbeti başladı düşmeye. Televizyonda görüyorum ben. İnşallah bayramdan sonra yok olacak.
Yani umutlar bayramda mı?
İnşallah, inşallah. Halkbank'ta da herkese esnafa kredi çıktı. Hiçbir sorun yok şu an yani. İnşallah daha iyi olacak. Evet. Yalnız köylerden buraya ulaşım yok işte. Otobüsler çalışmıyor buraya.
Evet.
Evet, o sıkıntı olan da o köyden insanlar gelemiyor. Anca kendi arabası olan gelebiliyor buraya. Sıkıntımız orada yani arkadaşlar. Bir de gümrük kapıları da açık değil. Yunanistan'dan müşterimiz var. Gelemiyorlar. Yani bir şu an hayat durmuş gibi ya.
Ürün gelebiliyor mu peki?
Ürün geliyor ancak biz telefonda, WhatsApp'tan görüyoruz. Ondan sonra ambarla yolluyorlar ürünleri.
Koronavirüs geldi. Yaklaşık 1,5 aydır ülkemizde 49. gününe girdi.
Evet.
Şu an nasıl etkiledi? İşleri nasıl etkiliyor?
Koronavirüsün piyasaları etkilemesi şu an için yani %60, %80 civarında bayağı etkisi oldu tabii ki. Tek tük işler oluyor ama randıman verici değil. Kiralarımızı dahi çıkaramıyoruz. Dükkan sahipleri de durumları idare etmiyor. İşte elektrik, doğalgaz geliyor. Vergilerimizi aynı şekilde. Devletten de bir yardım da göremedik. Kredi çıksa ne olur? Kredi ödeyecek gene biziz ki. Yani kredi çıkıyor. Bana 25 milyar, 100 milyara kadar çıkıyor bana. Ama ondan sonrası nasıl olacak? Bu korona bittikten sonra ekonomi ne olacak? Nasıl güvenip de alabilirsin? Kendi çabamızı yorulmaya uğraşıyoruz. Ama bu devam ederse en kısa zamanda bu bir iki ay böyle devam ederse en azından çoğumuz kepenkleri indiririz. Dükkan sahiplerine sesleniyorum. Mümkünse yani bu kiraları tabii bize almamazlık değil. İdare durumu veyahut da işte onun vicdanına kalmış bir şey. Yarı yarıya düşürürse yarı ondan yarı bizden. Yani böyle rahatlıkla bu birkaç ayı atlatabiliriz.
40 gün oldu, 12 bin lira zararım var. Kim ödeyecek şimdi bizim zahmetimizi? Ev kira, elektrik kira, dükkan kira. Kredi alsan ne olur, faiz ödeyeceğiz.
Gariban adama kredi ne der?
Peki açılırsa her şey bir anda yoluna girer mi?
Girmez.
Ne olur?
Mesafe açıldı. Borçlar çoğaldı. Bunun için yetkililere başkan da iletmiş. Bir çare yok. Bizim sesimizi duyan yok. Ben 42 yıllık berberim. Tecrübem yüksek bu meslek dalında. Şimdi mesela bizim bu Bağkur primlerimizi ötelemek değil de silinmesinden yanayız. 3 ayı bizi yok saysınlar. Yani aradaki mesafeyi borçlu göstermesinler bizi. Ki işimize başlayınca bir nebze olsun bize can suyu olsun yani.
Ya faturaları ödeyemiyoruz.
5 gündür.
Daha bugün bak.
Elektrik borçlarını ödeyemiyoruz.
Bu sabah tansiyonum 12.
Çalışmadığımız için eve ekmek götürmek zor oluyor. Devletimiz kalkıyor, Bağkur primlerini öteleme yapıyor. Ötelemekle bir şey olmaz bu. Beni borçlandırıyor yani aynı zamanda. Bunu iptal etmesi lazım. Kapandığı günle açıldığı günler arasındaki Bağkur primlerini almaması lazım.
36 senelik esnafım yani. Böyle bir şey hiç hayatımda görmedim. İnsanlar zor durumda yani. Zaten %20, %25 de karımız var mesela. Ucuz pahalı hadi satmıyoruz diyoruz. Pazar yerindeki tanıdıklar geliyorlar. Ya mama israflar ağır. Mecburen biraz fiyatları yine arttırmak zorunda kalıyorsun. %30'da satmak zorundasın. Girdi olmadı mı, çıktı oldu mu, masraf oldu mu haliyle psikolojik olarak bile insan etkileniyor yani. Allah sonumuzu hayretsin, ne diyelim, belki işler bu virüs salgını başımızdan def edilir de işlerimiz açılır.